Ankara Filistin Dayanışma Platformu ANFİDAP öncülüğünde İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarını protesto etmek amacıyla Gazze Kararlılık Yürüyüşü düzenlendi. Binlerce vatandaşın katıldığı yürüyüşte Filistin'e destek mesajları verildi. Melike Hatun Camisi önünde başlayan yürüyüş 15 Temmuz Kızılay Milli İrade Meydanı'nda sona erdi. Yürüyüşe Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ankara Valisi Vasip Şahin, HÜDA-PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Ankara Kent Konseyi Başkanı Halil İbrahim Yılmaz, Gelecek Partisi Grup Başkan Vekili Selçuk Özdağ'la birçok siyasi parti temsilcisi, akademisyen ve vatandaş katıldı.
Ebu Ubeyde!
Katılımcılar ellerinde Filistin bayrakları taşıyarak “Gazze'ye özgürlük”, “Direnişe selam” ve “Çocuklar ölmesin” sloganlarıyla yürüdü. Yürüyüşün ardından 15 Temmuz Kızılay Milli İrade Meydanı'nda miting düzenlendi. ANFİDAP Sözcüsü İsmail Mansur Özdemir, mitinge katılan vatandaşlara seslenerek, “Bugün burada oluşumuz Gazze içindir. Çünkü Gazze bizim kalbimizdir. İnsan kalpsiz yaşar mı? Gazze'yi kaybedersek kalbimizi kaybederiz. Hiç oluruz, yok oluruz," dedi.
Bugün burada oluşumuz Gazze içindir. Çünkü Gazze bizim kalbimizdir. İnsan kalpsiz yaşar mı? Gazze'yi kaybedersek kalbimizi kaybederiz. Hiç oluruz, hiç oluruz, yok oluruz.
ANFİDAP İcra Kurulu üyesi Harun Özçelik, Amerika'nın son 2 yılda İsrail'e 30 milyar dolarlık silah yardımı yaptığını, on binlerce Gazze'linin katledilmesine ortak olduğunu belirterek, “Bugün burada zalimin karşısında mazlumun yanında saf tutan yürekler olarak haykırıyoruz. Filistin'in özgürlüğü için, adalet için, insanlık için buradayız," dedi.
Anadolu'nun kadim vicdanı adına insanlık onurunun ve adaletin sesi olarak buradayız. Bugün burada zalimin karşısında, mazlumun yanında saf tutan yürekler olarak haykırıyoruz. Filistin'in özgürlüğü için, adalet için, insanlık için buradayız.
Yaşasın küresel intifada!
Hepimiz biliyoruz ki küresel emperyalizm iki asırdır dünyayı kan ve gözyaşına boğuyor. Milyonlarca insan canına mal olan bu savaşlar, işgaller ve acılar. Bugün İsrail denen terörist çete varlığını ABD ve İngiltere'nin şeytani politikalarına borçludur. 7 Ekim Aksa tufanından bu yana Gazze'de yaşananlar uluslararası sistemin iflas ettiğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Batı'nın medeniyet maskesi düşmüştür. Barbar yönetimleri ifşa olmuştur. Vicdan sahibi Ankaralılar, kıymetli kardeşlerim, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 5 ayrıcalıklı devletin veto yetkisiyle kilitlenmesi soykırımın zeminini hazırlamıştır. ABD İsrail'e nükleer savaş gemileriyle destek verip Birleşmiş Milletler'in ateşkes kararlarını 6 kez veto ederek katliamın suç ortağı olmuştur. Aynı ABD son 2 yılda İsrail'e 30 milyar dolarlık silah yardımı yaptı. On binlerce Gazze'linin katledilmesine ortak oldu.